Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Çınar bize çok güzel bir deney gösterecek.
Bugün
Değil mi Çınar?
mısır deneyi.
Mısır, nasıl mısır? Dans eden mısır deneyi yapacağız biz, değil mi?
Evet, evet.
Evet. Aslında öğretmenimiz bize uzaktan eğitimde dans eden mısır deneyi yapın dedi. Karbonatla yapılıyordu ama bizim evimizde karbonat kalmamış. Biz de onun yerine sodayla yapacağız.
O yüzden yapamadım. Soda.
Deneyeceğiz bir nasıl olacak, değil mi?
Evet.
Evet, bunu açabilir miyiz?
Au, buz gibi.
Kayra, yardım edebilir misin bize?
Au.
Bravo. Evet, ne yapıyoruz şimdi, anlat bize.
Şimdi sodayı bunun içine döküyoruz.
Hadi dökelim.
Hepsini mi dökeyim?
Hepsini dök.
Tamam.
İstersen yardım edeyim.
Şöyle çekelim biraz.
Dök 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 dök. Aa, sodanın bir şeyi bu kadar mı ediyormuş ya? Çok az.
Şimdi
Evet, hemen içine mısırlarımızı atalım.
Ben de atabilir miyim bir tane?
alıp da mı?
Evet, evet.
Alıp da mı?
Sen de at Kayracığım. Evet, şu an mısırlarımız suyun üstünde yüzüyorlar, değil mi?
Hı hı. Ama dans etmiyorlar.
Dans edecekler birazdan.
Mısırlar dans mı edecek?
Hı hı. Hepsini şöyle dökeyim mi?
Yok.
Evet, bakın dans etmeye başladılar.
Aa, dans ediyorlar.
<laughs> Gördünüz mü?
Evet.
Evet, mısırlarımız dans etmeye bence yeter. Bu kadar yeter.
Ben de bir tane
Şimdi izleyelim. Sizce neden böyle oluyor?
Bilmem.
Bir fikriniz var mı?
Yok.
var.
Ney Kayra?
Asitin maddenin üzerine etkisi.
Evet. Sodanın içindeki karbon monoksit gazı mısırları tutuyor, bırakıyor, tutuyor, bırakıyor. Bu sayede ne oluyor mısırlarımız?
Dans ediyor.
Dans ediyor.
Dans ediyor. Aşağı yukarı, aşağı yukarı dans ediyor. Nasıl? Zıplıyorlar gibi, değil mi?
Asansör gibi.
Evet, aşağı yukarı.
Nasıl? İniyor, çıkıyor, iniyor, çıkıyor. <laughs>
<laughs>
Çok komik.
Ne kadar güzel oldular, değil mi?
Üçü çarptı.
Evet arkadaşlar. Kabartma tozumuz yoksa eğer veya karbonatımız.
Kabar.
Kabartma tozumuz vardı aslında, onunla denemedik. Denesek mi ki acaba? Kaldı mı mısırımız?
Denesek. Kaldı.
Kaldı.
Sodayla deneyebilirsiniz. İlla karbonat olması şart değil.
Evet, ne yapıyor mısırlarımız?
Biniyor çıkıyor.
Dans ediyor.
Anladın mı Çınar neden dans ettiklerini? Sodanın içindeki gazdan dolayı mısırlarımız zıp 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 zıplıyorlar.
Aynen. Bir tane daha. Bu mu dans etmek istiyor.
Ben bu mısırı gözümden kaçırmayacağım. Kaçırdım. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Ben du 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 du.
Do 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 do.